Kürtajın sorunsuz olması için başta mümkün olduğunca erken haftada kürtajın yapılması gerekir. Çünkü gebelik haftası ilerledikçe birçok komplikasyonun meydana gelme ihtimali artmaktadır. Dolayısıyla son 10. haftaya kadar beklemeye gerek yoktur. Anne baba buna karar verdiyse gebeliği sonlandırmaya mümkün olduğu kadar erken dönemde sonlandırması gerekir. Ancak bazen çok erken dönemde yapılan kürtajlarda kürtaj başarısız olabilir ve tekrar kürtaj gerekebilir. Dolayısıyla çok da erken olmaması gerekir. Buna zaten hekimler karar verecektir. Her şeyden önce steril ortamlarda, sağlıklı koşullarda kürtajın yapılması faydalıdır. Çünkü sağlıksız ortamlarda yapıldığı zaman enfeksiyon riski daha fazla olacaktır. Bunun dışında kanamayı veya pıhtılaşmayı engelleyecek ilaçlar kullanıyorsa eğer hasta, bunları işlemden önce kesmesi gerekmektedir. Aspirin gibi veya kan sulandırıcı iğneler gibi. Bunun dışında kan uyuşmazlığı olan çiftlerin işlemden sonra mutlaka bu konuda hekim uyarması gerekir ve kan uyuşmazlığı iğnesinin yapılması gerekir bir sonraki gebeliklerin sağlıklı olarak gelişmesi için. Ayrıca işlemden sonra belli bir süre içinde mutlaka tekrar hekim kontrolü gereklidir. Çünkü bazen kürtaj sonrası içeride parça kalabilir, rahim içinde parça kalabilir veya gebelik devam edebilir. Bu durumda tekrar kürtaj yapılması gerekebilir. Ayrıca olabilecek olan komplikasyonlarla ilgili belirtilerden de haberdar olmak gerekir. Bunların başında karın ağrısı ve ateş sayılabilir. Bunların herhangi birisi eğer işlemden sonra meydana geliyorsa derhal doktora başvurmak gerekir.